A B B T V ekranlarından herkese merhaba. Psikorehber programımızın yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyiz. Her hafta evlerinize konuk olmaya devam ediyoruz. Bu hafta kariyer danışmanlığı nedir konusunu konuşacağız. Uzman psikolog Gizem Nazlıoğlu bugün konuğumuz oldu. Ee, hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Ee, dilerseniz sorularımızla başlayalım.
Başlayalım tabii.
Ee, Gizem Hocam, kariyer danışmanlığı nedir? Öncelikle bu soruyu sizden dinleyelim.
Evet. Kariyer danışmanlığı aslında daha önceleri ülkemizde çok gelişmeyen, son yıllarda, son yetmiş seksen yılda özellikle e, bizde daha ön plana çıkan ama son yirmi yılda iyice yerine oturan danışmanlık alanlarından biri. Burada kişinin ilgileri, değerleri, yetenekleri kapsamında hayat boyu kariyer danışmanlığı dediğimiz sürecini yönetmek aslında kariyer danışmanlığı. Yani bir kişinin hayatı içindeki konumlandırması da demek aynı zamanda. Çünkü bu bugün yaptığımız seçimlerimizin önümüzdeki elli altmış seneyi belirleyici anlamına da geliyor. Ve kariyer danışmanlığı bu güçlü yönlerimiz, geliştirilebilir yönlerimiz nelerdir sorularını inceleyerek ve bahsettiğim ilgiler, değerler, yetenekler kapsamında biz nerelerde daha uyumlu ve güçlü olabiliriz ve hangi alanda meslek seçimi yapmamız bizim için daha uygundur'u cevaplayan bir alan kariyer danışmanlığı.
Kariyer danışmanlığı çalışmaları peki neden bu kadar önemli?
Kariyer danışmanlığı çalışmalarının önemli olma sebebi bu dediğimiz bütün güçlü yönler, zayıf yönler aslında bireysel. Biz biliyoruz ki iyi oluş halinin en büyük etkenlerinden biri doğru kariyer konumlaması yapmak. Çünkü dışarıda, ülkemizde de sorduğumuzda pek çok işini yapan ama mutlu olamayan insan var.
Hı hı.
Ve iş tatmini olmayan noktada iyi oluş halinde desteklenmediğinin biz farkındayız. Bu yüzden kariyer danışmanlığı yapmanın en kıymetli yerlerinden biri burada bize yardımcı oluyor. Yani kişi kendini bilerek neye ilgisi var, yetenekleri neler, becerileri neler, değerleri neler ve ileri dönemde onu hayatta ne daha iyi hale getirir, hangi konumda olmak onu daha iyi hale getirir çözdüğünde aslında mutlu da bir e, hayat sürmüş oluyor. Mutlu birey de mutlu toplum demek aslında.
Hı hı.
Kariyer danışmanlığı çalışmaları biraz bu yüzden önemli. Bir de e, kariyer danışmanlığı çalışmaları bize kuşaklar arasındaki farklılıkları da veriyor. Bugün çok konuşulan Z kuşağının da biz kariyer çalışmaları sayesinde ileride nasıl hedefleri olduğunu bilebiliyoruz. Örneğin X kuşağında biraz daha bir meslekte başlama, o meslekte yukarı doğru tırmanma ve emekli olma varken Y kuşağında bu biraz daha bir mesleğin farklı paralellerinde konumlanma gibi oldu. Ama biliyoruz ki Z kuşağı farklı bir dinamikle gelecek. Yani bir meslekte kalmayacaklar, birden fazla multidisipliner alanda meslekleri oluşturarak seçecekler hayat tarzlarını. Pandemiyle birlikte hayatımıza giren online çalışma aslında onların birer yetkinliği haline gelecek.
yirmi birinci yüzyıl yetkinliği dediğimiz şeyleri de biz yine kariyer danışmanlığı çalışmaları sayesinde öğreniyoruz. Böylece aslında hem kuşakları anlıyoruz, hem geleceği anlıyoruz, hem de toplumun dinamiklerini anlıyoruz ve birbirimize duvar örmek yerine birbirimizin duvarlarını aşmayı da yardımcı oluyor kariyer danışmanlığı.
Lise döneminde kariyer danışmanlığı sürecine dahil olmak nasıl bir fark yaratıyor?
Evet, bu işte burada kırılma noktası bu. Aslında genelde kariyer danışmanlığını sanki daha sonraki dönemlerde e, yapılan, üniversite ve sonrası için yapılan bir danışmanlık hizmeti gibi düşünülebiliyor bazı kişiler ama e, ve genel algı böyle. Çünkü bizim okullarımızda rehberlik hizmetleri var. E, ama rehberlik hizmetleri çocuğun bireysel iyi oluş haline destek olmaya çalıştığı gibi aynı zamanda çocuğun toplu olarak e, psikososyal eğitimler vererek, farklı dinamikleri birleştirerek daha sosyal alan içerisinde çocuğu var etme çabasında gidiyor. Ama lise döneminde kariyer danışmanlığı dediğimiz noktada çocuğun bireysel farklılıklarını ve farkındalıklarını yakalamamıza neden oluyor. Yani bu aslında şöyle, lise dönemi dediğimiz dönem e, ilk tohumun atıldığı dönem. Önümüzdeki elli altmış senenin. Artık yavaş yavaş burada karar verme mekanizmasını işletmeye başlıyoruz. Yavaş yavaş e, özgüven tamamlanması oluyor. Sosyal çevreyi oluştururken biz kimiz, ne olmak istiyoruz ve ileride kendimizi nerede görmek istiyoruzu lise döneminde yavaş yavaş oturtmaya başlıyoruz ve bu dönemde kariyer danışmanlığı çalışmaları yapılan çocuklar da ister istemez şunu fark ediyorlar. Benim eksikliklerim nerede, benim güçlü yanlarım nerede? Ben e, çevre koşullarının olumlu veya olumsuz kullanarak nasıl bir basamak daha atlayabilirim? E, aynı zamanda tabii lise, üniversitenin bir önceki aşaması, hangi üniversiteye gitmek beni nasıl daha iyi şekilde etkiler gibi konularda lisede kariyer danışmanlığı kapsamında bize etki eden noktalardan bir tanesi. Yine ailelerin de lise döneminde tabii sadece çocukla çalışılmıyor. Aileleri de bu kapsama dahil ederek lise döneminde bir fark yaratılıyor. Çünkü aileler aslında standart beklentide. İyi bir lise, iyi bir üniversite, iyi bir meslek. Halbuki dinamiklerin içinde çok farklı noktalar var. Yani artık eski standart meslekler belki önümüzdeki otuz kırk yıl içinde varlığını sürdüremeyecek. Bu yeni gelişmeler, toplumsal değişimler, teknolojideki özellikle gelişmeler bazı meslekleri üzülerek söylüyorum yok etmeye başlayacak. Ama biz burada kalırsak, inat etmeye devam edersek, burada bu mesleği yapmaya devam edeceğim diye sürdürdüğümüzde inadımızı, o zaman diyeceğiz ki ileride demek ki biz yok olmaya yüz tutmuş bir şey için inat ediyoruz ve haliyle belki bundan otuz kırk sene sonra bugüne dönemeyeceğiz ama hep bir pişmanlıkla hayat geçecek. Lise dönemi ergenliğin de birleştiği nokta olduğu için çocukların sosyal, duygusal, bilişsel bütün gelişimlerinin en yüksek doruklarda yaşadığı dönemlerden biri aslında ergenlik dönemi içerisinde. O yüzden karar verme mekanizmalarının çok daha sağlıklı ve onlar için en uyumlu şekilde olması çok kıymetli. O yüzden lise kariyer danışmanlığını ben ikiye ayırıyorum. Biri çocuk bazlı, Yani çocukları nasıl daha iyi hale getirebilir ve seçimlerinde nasıl kendi kararım, benim sorumluluğum. Çünkü sorumluluğu başka biri aldığı zaman onun sorumluluğu oluyor. Yanlış da onun olmuyor, doğru da. O zaman deneyimden de bir ders çıkartamıyorlar. Ama bu benim kararım, bu benim yolum diyen ergenleri yetiştirmek, onlara destek olmak aile bazında da bakın bütün kalıpları yıkın. Burada yepyeni bir birey var. Ne sizsiniz ne de başka biri. Bu istekleri, talepleri, kendi değerleri, kendi ilgileri olan bambaşka biri. Yolunu açmak için de şunları yapmamız gerekiyor diye kariyer danışmanlığının lise döneminde de aslında bir diğer ayağı da bu. Hem öğrenci bazlı, hem ergen bazlı, hem de aile bazlı bir araya getirme süreci diyebiliriz. O yüzden çok kıymetli.
Öğrencilerin kariyer planlaması yaparken dikkat etmeleri gereken konular nelerdir?
Evet, burada öğrencilerin öncelikle kendini tanıması ve çevre faktörlerini bilmesi çok önemli, en temel kriterlerden biri. Onun dışında hangi sınıftaysa ve gelişim alanındaysa aslında ona göre yapılanmasını yapması gerekiyor. Burada çok kritik süreçler var. dokuzuncu sınıf, ortaokulun bittiği, yeni bir dönemin başladığı bir sınıf ve bütün ders sistemleri değişiyor, okul sistemi değişiyor, öğrenme sistemi değişiyor. Buna adaptasyon süreci kariyer danışmanlığının ilgilendiği alanlardan biri. Buradaki uyum ve adaptasyon problemleri, ders planlamalarını yapmak dokuzuncu sınıfların meselesi. onuncu sınıf öğrencileri için e, orada bir alan seçimi konusu var. İşte burası çok kritik anlardan biri. Çünkü onuncu sınıfın sonunda biz artık şunu diyebilmeliyiz. Benim belirlediğim bazı meslekler var. Bu meslekler benim ilgilerimi ve değerlerimi kapsayabiliyorken bu meslekler benimle pek de uyumlu değil gibi görünüyor gibi ayrımları yapabilmeliyiz ki öğrencilerin bunu yapabilmesi lazım ki e, alan seçiminde T M M F, T S dil hangisini seçeceklerse eğer ona göre bir seçim yapmalılar. Çünkü hem tıp hem avukatlık e, çok mümkün görünmüyor öğrenciler için. Bazen öğrencilerin böyle dokuzuncu sınıfta daha çok böyle bir karmaşası oluyor. Kariyer danışmanlığında en dikkat edilmesi gereken nokta bu. Öğrenci ne istiyor? Benzer e, ilgi, alaka yönlerinden profiller oluşabiliyor. Yani bazı meslekler, böyle bir meslek profilleri var. Holland değerlendirme envanteriyle bizim ölçtüğümüz. Öğrencilerin ilgi alanları nerede daha fazla görülüyor diye ve o meslekleri karşılayan da bazı ilgiler var. Yani örneğin siz psikologsanız sosyal alanda ya da artistik alanda biz öğrencinin yüksek ilgilerde olmasını bekleriz. Yüksek değerlerde olmasını bekleriz. Ya da işte diğerlerine yardım etme, empati yeteneği gibi gene değerlerinin yüksek seviyede olmasını bekleriz. Bu noktada öğrenciler kendi değerlerini onuncu sınıfın sonuna kadar, kendi ilgilerini onuncu sınıfın sonuna kadar net bir şekilde bilirlerse ve aileler de bu konuda tabii ki çocuklara hep bir destek verirlerse, bunu açıklarlarsa eğer, bu konuda denemeye açık olurlarsa daha da doğrusu. Bazen böyle örnekler oluyor. Hani Hocam daldan dala diyorlar. Aslında daldan dala değil. Yani evet büyüyor, e, belki işte vücut olarak uzuyorlar, büyüyorlar, gelişiyorlar ama zihin hala çocukluktan çıkıp yeni bir döneme adapte olmaya çalışıyor. O yüzden de sürekli bir deneme, sürekli bir arayış halinde. Bu noktada velilere çok önemli bir nokta şey düşüyor, pay düşüyor. Yani e, çocuğun o deneme sürecini açmaya yönelik onların da bir e, yardımcı olması gerekiyor. Onun dışında e, diğer dikkat edilmesi gereken nokta, onuncu sınıfta alan seçtikten sonra on bir ve on ikide doğru planlama ile üniversite seçimi yapılması gerekiyor ki bu dediğim gibi en e, hayatın tohumunun atılan nokta. Çünkü e, bir üniversiteye gittiğinizde ilk gün o sıraya oturduğunuzda eğer ben buraya ait değilim hissini yaşarsanız, ki oluyor. Üniversite kariyer danışmanlığı hizmeti alan e, danışanlarında çok gördüğümüz bir süreç bu. Yani geliyor çok iyi üniversitelerde, Ankara'daki çok iyi üniversitelerde okuyor. Diyor ki ben buraya ait değilim, kendimi buraya ait hissetmiyorum ve en baştan yeniden. Yani onun sürekli dinamiklerini değiştirmek gerekiyor, kurulu düzeni bozmak gerekiyor. O yüzden bu alan seçimini yaptıktan sonra on birinci ve on ikinci sınıfta da e, doğru üniversite seçimi, doğru meslek seçimi, doğru konumlandırma seçimini yapmak çok kıymetli. O yüzden on bir on ikide biraz daha farklı alanlarda çalışılıyor. Yani evet ben bu meslek için değerlerim, ilgilerim, yeteneklerim, becerilerim, yetkinliklerim bunlar. Bunları nasıl geliştirebilirim? Burada geliştirilmesi gereken yönlerim neler? Peki'nin yanı sıra artık çünkü bir yola çıktık, bir hedefimiz var. Ama bunun yanı sıra kendimiz biz burada eklemeleri nasıl yapabiliriz? Çok önemli bir şey. Hedefimiz nerede? Biz neredeyiz? O hedefe gitmek için küçük adımları nasıl atmalıyız gibi konularda da toparlama yapmak gerekiyor. on ikinci sınıfın da daha farklı tabii ki konumlandırmaları var. Öğrencilerin onlar için de daha güzel yapılandırılmış bir şekilde çalışması gerekiyor. Burada ama en temelinde öğrencilerin en dikkat etmesi gereken şey, yine söylüyorum, hangi konumdasınız, hangi gelişimsel süreçtesiniz, hangi kritik nokta var önünüzde? Alan seçme mi, okula adaptasyon mu, artık üniversiteye hazırlık mı? Hangisinin olduğunu belirlemek burada kıymetli hale geliyor. Dikkat edilmesi gereken nokta da bu.
Peki Gizem Hocam, bu süreçte ebeveynler çocuklarına nasıl yol göstermeliler?
Bu süreçte evet.
Bu süreci yani en az hasarla diyebiliriz belki atlatabilmeleri için nasıl destek olabilirler?
Hı hı. Evet. Ee, Ebeveynler burada en çok çocuktan bir hız bekliyorlar. Yani genellikle çok herkesin yapmıyorum dediği ama çok gördüğümüz karşılaştırma problemiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bazen aile içi oluyor bu. Bazen başka birinin çocuğuyla karşılaştırma oluyor. Haliyle şunu bilmeli ebeveynler. Bu yaptığımız şeyin adı aslında duygusal zorbalık. Yani çocuğun hızında gitmediğimiz sürece, çocuğa biz bir şeyleri belirlediğimiz, biz bir başarı çizelgesi çizdiğimiz, biz bir hedef çizdiğimiz sürece çocuk onu kendi sorumluluğu olarak almayacak ki, başkası belirlediği sürece ona kendi ait hissetmeyecek ve bu yaş grubunun aslında insanın en büyük ihtiyaçlarından biri ama bu yaş grubunun biraz daha fazla anlaşılma hissi.
Çocuk anlaşıldığını hissedecek ki diyecek ki aa evet ben anlaşılıyorum, ben bir birey olarak anlaşılıyorum. Benim isteklerim, değerlerim, taleplerim göz önüne alınıyor ve ailem bana bu konuda destek oluyor. Yani ebeveynler, biz artık hani mentor ebeveynlik dediğimiz bir kavram var. Yani çocuğun yerine bir şey yapma değil, çocuğun güçlü yanlarını birlikte fark edip geliştirilmesi gereken yönleri de birlikte nasıl geliştirebiliriz konusunda tıpkı bir koç gibi. Bu demek değil ki tabii ki aile içi dinamikler daha farklı şekilde ilerleyecek. Hayır, böyle bir şey değil. Çocuğa her zaman destekleyici ebeveynlik çok önemli. Yani e, örneğin en çok karşılaştığımız şeylerden biri bu konuda seçimlerden. Çocuklar sanat alanına kaydıkça ebeveynler ister istemez daha yapılandırılmış mesleklere yönlendirmeye çalışıyor. Halbuki bazen evet bazı çocuklar kararsızlıktan, etkilenmekten, arkadaşlarının etkisinden, sosyal medya etkisinden böyle seçimlerinde kararsızlık yaşayabiliyorlar ve sonrasında kendi istekleriyle değiştirebiliyorlar ama bazen de çocuğun değeri orada, ilgisi orada, yeteneği orada. Örneğin ebeveynlerden bir tanesi çok doktor olmak istiyormuş, kendi olamamış, başarıyı onun üstüne yüklemeye çalışıyor. Halbuki bu bizim alanımız için çok uyumsuz olduğunu biliyoruz biz. Orada mutlu olmayacak çünkü. Yani olsa bile o ebeveynin başarı kriteriyle, başarının çok yönü var çünkü. Sadece sınavlarda doğru soruları, yani soruları doğru yapmak ya da daha fazla tik atmak ya da daha fazla işte nete ulaşmak, daha iyi bir üniversite okumak değil sadece. Eğer öyle olsaydı en iyi üniversitelerden çıkanlar her zaman çok mutlu insanlar olurdu. Ama biz biliyoruz ki öyle değil. Yani başarı çok yönlü bir kriter ve insan başarıyı içinde hissetmedikçe, o başarı yolu kendinin olmadıkça buradaki tatminle tam olarak yaşamadığı için e, sıkıntı başlıyor, orada başlıyor. Ebeveynler o yüzden destekleyici, tabii ki herkesin evladı için, hani çocukları için hayalleri, umutları var ama farklı bir birey olduğunun farkında olarak destekleyici şekilde, belki ortak noktalarda deneyimlerini paylaşarak belki desteklemeye devam etmeliler.
Gizem Hocam, kariyer danışmanlığı çocuklar açısından ve ebeveynler açısından çok değerli bir konu. O nedenle programımıza konuk olduğunuz için ve bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli A B B T V izleyenleri, bir Psikorehber programımızın daha sonuna geldik. Haftaya farklı konu ve konuklarla yeniden sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.